Rüyada aşiret görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Aşiret görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada aşiret görmek. Aşiret rüyada bir asiret çadiri içinde olduğunu ve asiretin reisi ile konuşarak sohbet ettiğini gören, bir derneğin başkanı veya bir mahallenin muhtarı yahut askerse rütbeli bir kişi olur. Bir asiret reisini evine misafir ettiğini görmek. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.